Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyi ve sağlıklısınızdır. Evet, yine bir açılımla beraberiz. Bu açılımımız canlar, aklımdaki kişiyi beklemeli miyim olacak arkadaşlar. Deste seçmeli bir açılım olacak. Desteleri beraber hazırlayacağız. Bakalım desteler bize ne diyecek, ne yapacak. Evet, benden özel açılım ve danışmanlık isteyen arkadaşlar Instagram hesabımızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram hesabımız hemen videomuzun altında yer almaktadır canlar. Oh, nefes nefese kaldım. Evet. <clears throat> Beraber hazırlayalım bakalım destelerimizi. Hadi bakalım. Şöyle bir ayarlayalım. Aklımdaki kişiyi beklemeli miyim? Aklımdaki kişiyi beklemeli miyim diyeceğiz. Bakalım bize kartlarımız neler verecek. Buraları geçebilirsiniz isterseniz. Evet. Şundan da alalım. Şöyle de koyalım burada. Ki tarot destesi kullanacağım. Birini bir deste için iki tane alasım geldi. İki tane olsun. Klasik tarotumuzu da diğeri için kullanacağız. Evet. Şu şekilde. Bir de şunu almak istiyorum. Evet. Beklemeli miyim diyeceğiz. After tarot destemizden de birer tane alacağız. Hadi bakalım. Tabii ki Lenormand, Minnoş <laughs> o direkt geldi ama almayacağım. Karmadan düştü. Evet. Birer tane. Bundan bir diğer desteden de aynı şekilde. Oo, bir şeyler var. Durmuyorlardı kartlar yerinde. Evet. Bunu da almıştık. Evet, bunu da buraya alabilirsin. Ve son olarak da Keeper destemizi kullanacağım.
Birer tane de şöyle alalım. Evet. Şöyle koyalım bakalım destelerimizi. Hadi bakalım. Birine pembe, birine mavi deste. Şöyle koyacağız. Mavi tüy ve fuşya mıydı? Hadi bakalım. Odaklanın. Evet, ben mavi tüyden başlayacağım arkadaşlar. Mavi tüy seçen can. Mavi iletişim. Umarım iletişiminiz tez zamanda olur, yoksa. Varsa da daha da sıkı fıkı olur inşallah diyelim. Hadi o zaman aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, seni beklemeli miyim dedik. Niyet ettik. Bakalım onu beklemeli miyiz? Evet, bakalım. Cebrail altılısı. Onurlu. <laughs> Bunda şey izledim. Sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. <laughs> Vallahi öyle bir açılım aldım. Canlar, aklınızdaki kişi değildi. Sanki bana bu desteği seçen can, beni izleyen can. Sen aslında gerçekten ne yapman gerektiğini biliyorsun. Kendindeki o gücü, kendindeki o güzelliği, o enerjiyi biraz fark ettiğini söylemek istiyorum. Evet, aklındaki kişiyi beklemeli misin? Elinin kolunun bağlı kaldığı bir dönemden geçtiğini, belki de şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Ben yapacağımı yaptım, daha ne yapabilirim enerjisinde olabilirsiniz. Ve bunun da farkında olan bir karşı tarafımız var canlar. Ve Cebrail altılısı der ki, evet harika bir iş çıkardın, tebrikler. Evet, sen yapman gerekeni yaptın zaten. Sıra bende dediği durumlar. Bir sonraki projeye geçme zamanı. Aklınızdaki kişi bir hareketlilik geçecek ve onun zamanının geldiğini düşünüyor. Evet, belki de bu aşk, bu sevgi devam etmeli diye düşünüyor. Çünkü size gerçekten hala çok arzuluyor, çok özlüyor ve size hala çok güzel bulan da bir karşı taraf var. Ve en önemlisi de tutkusunun bitmediğini, ne kadar ilişkiniz içerisinde elinin kolunun bağlı olduğu, çaresiz olduğu konular kalsa da senden de vazgeçemediğini söylüyor bize kartlar. Devam edelim. Evet, kısa bir zaman içerisinde bir iletişiminizin gerçekleşeceğini, vay vay vay, hadi oğlum diye. Aslında elinin kolunun bağlı olduğu durumlar ve çaresizlikler olsa bile ya da kendini kapana kısılmış gibi hissetse de şu şekilde gelecek. Evet, ben bu şekilde hissediyorum. Elim kolum bağlı ama ben hayran olduğum, sevdiğim, hala çok özlediğim ve hala tutkuyla istediğim o kişinin elini kolunu bağlayamam. Ve bu aşkı ona yaşatmak istiyorum. Bu aşkı kapatamam onunla diyor. Yani onun hislerini kapatamam.
Yani sevginizden de pek bir emin. Ve ona göre de bir eylemi, ani bir eylemi olabilir arkadaşlar. Kılıç Kralı'yla birlikte de zaten mantıklı bir karar vereceğini, net bir karar vereceğini, aslında belki de ilişkiniz içerisinde farklı bir yön seçmiş muhtemelen maddiyatla ilgili, kariyerle ilgili. Belki bu insan güce hayran arkadaşlar. Güçlü gördüğü bir insanın peşinden de gitmiş olabilir, size seçmiş olabilir, eşi olabilir, olmayabilir tabii ki. Ama bu her neyse, dengesini kaybettirdiği, ilişkide dengeyi kaybettiren şey her neyse artık onun dengesini kendisinin bulması gerektiğinin farkında. Evet, elinin kolunun bağlı olduğu, çaresiz olduğu da bir konu var. Belki mesafe olabilir, uzak olabilirsiniz, ailevi sorunlar olabilir. Her neyse bu artık çok umrunda da olmayacak. Bence bir deli cesaretiyle geleceğini söylüyorum. Kesinlikle sağlıksız bir durum gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Sizinle olan, beni izleyen can, eğer soğuksanız, görüşmeniz yok ise, ayrıysanız, engellenmişseniz, evet biraz üzüldüğünü görmekteyim ve sağlıksız bir ilişki içerisinde olduğunuzu hissettirmiş size bu insan. Fakat diyor ki evet ben geliyorum. Evet, net bir şekilde geliyor ve size tekrardan sizden bir şans isteyecek arkadaşlar. Anahtar biliyorsunuz ki her kapıyı açar. Bunu gönül kapınız olarak alabilirsiniz. Ya da sizden sakladığı bir durum varsa onun gün yüzüne çıkartacağının anahtarı da olabilir. Ya da saklı biliyorsunuz dolaplarımız vardır, sandıklarımız vardır. Belki de öyle bir şeyin artık gün yüzüne çıkacağını, bunu da sizinle net bir şekilde paylaşacağını görmekteyim. Evet, bu insanı beklemeli misiniz? Bence beklemelisiniz çünkü size somut bir adım, net bir adımla gelecek ve bu sağlıksız durumu, ilişkinizdeki sağlıksız, dengesiz problemi kendisi çözecek arkadaşlar. Sizden sadece beklemenizi isteyebilirim kartların söylediğine göre bana. Bunu beklerken ne yapabilirim ben Alev Hanım derseniz kendinizle ilgileneceksiniz. Kendinize zaman ayıracaksınız. Sevdiklerinize zaman ayıracaksınız. Gerekiyorsa yeni bir kursa yazılın, spora yazılın, koşu yapın, kitap okuyun, resim yapın. Yani kendinizi oyalandıracak ve kendinizi geliştirebilecek aktivitelerde bulunabilirsiniz. Çünkü aklınızdaki kişi net bir adımla size gelecek ve bu sağlıksız durumu da tamamen kendisi, kendi emeği ve çabasıyla bir şekilde atlatacak gibi geldi bana. Zaten harekete geçmiş, her an gelebilir bu insan size arkadaşlar.
Evet. Belki de maddi bir problemi vardı. Onu da çözmüş olabilir canlar. Birinin desteğiyle bu maddi problemi çözüp size ciddi anlamda bir adımla gelecek bu insan. Evet. Mavi desteği seçen can. Beklemelisin bence. Belki de bir şans daha vermeliyiz diye düşünüyorum. Tabii ki sizin hayatınız ama kartlara göre seni beklemeli miyim? Evet diyor kartlarımız. Onu bekle çünkü o sana net somut adımlarla gelecek. Bekle. Ve tez zamanda da bir iletişiminizin gündeme geleceğini söylüyor bize arkadaşlar. Evet, fuşya. Bakalım. Evet. Bu deste çok ağır enerjiler var bu destede canlar. Aklınızdaki kişi ya da sizin gerçekten yükleriniz çok ağır olmuş artık. Taşıyamayacağınız düşünceler, duygular gerçekten sizi yıpratmış, hastalık durumuna getirmiş hem sizi hem de karşı taraftaki insanı arkadaşlar. Çabalamışsınız, hala da çabalıyorsunuz. Açıkçası şöyle diyeyim, başkalarını memnun etmek için kendi memnuniyetinizden vazgeçtiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar ya da geçmişsiniz. İşte Cebrail Onuz diyor ki hayır efendim, artık yardım iste, artık duygularını söyle, artık sen de iste ki seni de memnun etsinler. Hep sen, hep sen olma. Çünkü karşı taraf evet yükü ne kadar ağır olsa da bunun farkında ama. Onu söyleyebilirim. Ona vermiş olduğunuz sevginin çok farkında. Ona yardımcı olduğunuzun da çok farkında arkadaşlar. Ve sizin bu hale takdir ediyor zaten. Net bir şekilde geldi. Evet, bu insan sizinle ilgili tekrardan bir başlama hevesi içerisinde. Çünkü bu insanın yüklerini sadece siz hafifletebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun farkında, onun iyi günde kötü günde hep yanında olduğunuzun, sırf siz mutsuzken bile onu mutlu etmek için çaba sarf ettiğinizin farkında. Böyle bir durum olmuş galiba arkadaşlar. Çalışkan olarak görüyor sizi ve gerçekten sizin çok güçlü bir karakter olduğunuzu, aslında geçmişten bu yana sizin de birçok dikenlerle, yabani otlarla savaştığınızı biliyor. Ve biraz da aslında eğer bu insan sizden kendini çektiyse kendi yüklerinde siz de ezilmeyin diye yapmış olabilir arkadaşlar. Ve bu döngünün de biteceğini, çünkü yeni bir başlangıcın sizinle birlikte başlayacağını, mutlu bir döneme geçiş yapacağınızı, hazır olun, çok güzel de bir haberin geleceğini söylüyor bize kartlarımız.
Diğer destede de değnek <laughs> şövalyesi çıkmıştı. Burada da değnek şövalyesi çıkmıştı. Evet, ciddi anlamda size gelme enerjisinde kendisi böyle deli fişek olarak ateşli, tutkulu bir şekilde gelmeyi arzu ediyor. Evet, her ikinizin de canının yandığını, her ikinizin de üzüldüğünü, aslında bu ilişkinin birbirinizi gerçekten yıprattığını da düşünüyor ama bir o kadar da büyüttüğünü düşünüyor. Vazgeçiyor mu? Hayır, vazgeçmiyor. Çünkü size koşar adım geliyor. Bir eylemi olacak. Tutkulu, ateşli bir dönemde kendisi, özlemli bir dönemde. Hayır efendim, bana sadece tutkuyla mı, arzuyla mı geliyor derseniz, hayır, geçmişte yaşanmışlıklarınızın onda etkileri çok büyük ve hala size verdiği değer ve sevgi mevcut arkadaşlar. Ve bu sevgi ve değeri aslında tekrardan canlandırmak için bu döngüyü başlatacak ve size bir adımı olacak beyefendinin. İlahi adalet diyorum. İlahi adaletin de tecelli edeceği bir durum gündeme gelecek arkadaşlar. Belki de ilahi bir zamanlama bu dönem içerisinde yaşanabilir. 20 gün içerisinde olabilir arkadaşlar. Beni ne zaman izliyorsanız. Sizinle birlikte gerçekten kendini aile hisseden, mutlu hisseden, erkekse erkek, kadınsa kadın hisseden bir insan kendi içerisine döndüğünde, muhakemeler içerisine girdiğinde ise evet, artıları ve eksileri ciddi anlamda düşünen, en ince ayrıntısına kadar titiz bir şekilde ilişkiyi analiz eden bir insan ve diyor ki evet, ben onunla tekrardan bir araya gelmek için gerekiyorsa bu döngüyü tekrar başlatacağım ve vesveselerden kurtulacaksınız arkadaşlar. Çok fazla vesveseli, belki de kıskanç yapınız olabilir sizin de onun da, belki de kıskançlıktan dolayı, inattan dolayı da birbirinizden uzaklaşmış olduğunuzu söylüyor bize kartlar. Aranıza giren birileri de olabilir ama bu insanların da aranızdan o engel olarak çıkacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü bu insan burada da bakın aynı çıkmış gibi, gördünüz mü? Burada çok güzel bayan çiçek tutuyor. Burada da eliyle tutuyor. Hala sizi çok güzel buluyor. Hala sizi çok seviyor. Ve bu vesveseleri de bence kurtulacağınızı söylüyor. Kurtulacağınızdan bahseder bize. Evet. Çok güzel çıktı bence bu. Evet canlar, ben bu pembe tüyü seçen arkadaşlar beklemeli miyim? Evet, sizde de bekleme çıktı. Fakat bu deste biraz daha ağır yüklerle, biraz daha sınavları ağır geçiyor. Onu da söyleyebilirim. Mavi tüye bakarak bir karma ödüyorsunuz olabilir ya da karmik eşlerinizden dolayı canınız yanıyor olabilir. Belki bırakma enerjisinde değilsinizdir. İlahi bir sistem artık bunu zorluyor Ve belki de karmik eşlerinizden ayrılmak için canınızı da maddiyatınızı da bir şekilde sizi üzecek şekilde yapıyor. Ya da en sevdiğiniz ya da en korktuğunuz bir olayla sınanıyor olabilirsiniz bu dönem. İşte bu da sizin karmanız. Nasıl geçebiliriz derseniz de iyilik yapın arkadaşlar. İyilik yapın, güzellikler yapın, dualar okuyun. Muhtemelen o karmalar dharmaya dönüşeceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Evet, renk de nasıl güzel. Bakayım başka ne söyleyebiliriz. Evet, bu insanın ayrıca ya bu desteği seçen can, eğer aklındaki kişi evliyse bir mahkeme olayı da gündeme gelebilir. Ve ondan dolayı da biraz kendini senden çekmiş olabilir. Çünkü bu mahkeme sürecinde ya da bu problemli adli süreç içerisinde biraz daha ağır hareket etmesi gerek. Biraz daha akıllıca adım adım, emin adımlarla bazı plan ve projeler yapıp seninle birlikte bir tekrardan başlamak adına plan ve strateji içerisine girmiş gibi geldi bana. Ama net bir şekilde dediğim gibi özlemiş mi? Kesinlikle özlemiş ve bir adımı olacak. Eğer aranızda üçüncü bir kişi varsa da artık onun vesveselerinden sıkılan, kuruntularından sıkılan, boş konuşmalarından, dırdırlarından sıkılan da bir karşı taraf var. Onu söyleyeyim. Her türlü engellemelerine rağmen, her türlü blokajlamalarına rağmen bu insan size geliyor, dönüyor canlar. Beklemeli miyim kartlarımız bekle mi diyor derseniz, evet bekle diyor size de. Çünkü bu deste yarım kalmış. Bu deste bitmemiş. Öbür deste de bitmemişti ama bu destede dediğim gibi daha ağır bir şey hissettim. Yani bağ olabilir, acı olabilir, hüzün olabilir. Yani pembe, fuşya tüyü seçen can. Ya için acıyor şu an. Ciddi anlamda böyle bir düşük enerjidesin. Olmayacak enerjisindesin ama öyle düşünme, olacak, göreceksin. Evet. Ay, bu desteği seçen arkadaşlar, nazar. Nazar var. Vallahi enerjiniz çok düşük. Hemen bir dua mı okuyorsunuz? <laughs> Kurşun mu döktürüyorsunuz? Yani yıkanıyor musunuz? Efsunlanıyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Ciddi anlamda enerji çok düşük bu destede. Belki de ondan işleriniz iyi gitmiyor. Kesinlikle arkadaşlar. Evet. Güzeldi. Bence güzeldi. Bu döngü yeni başlangıç döngüsüne hazır olun. Çok mutlu bir haberiniz de gelecek arkadaşlar. Bunu en başa alalım. Zaten güçsüzde güçlenmişsiniz, şükürler olsun, ya da güçlenmek üzeresiniz.
Evet, çok güzel iki tane açılım, şükürler olsun. Kötü bir bitiş görmedim arkadaşlar. Evet, benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir mesaj almışsınızdır. Kendinize çok iyi davranın. Kendimize emek verelim. Kendimize emek verdikçe inanın o emeklerimizin filizlendiğini, o filizlerin yeşerdiğini, o yeşilen yapraklarında meyve verdiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ve etrafınızdakilere de ne kadar bolluk, güzellik vereceğinizin tahmini bile olamaz. Çok güzel döneme girersiniz. Nacizane. Kendinize iyi davranın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.